Fiyata bakmadan önce, teknik özellikleri kontrol etmeden önce kendinize dürüst bir soru sorun. Yabancıları etkileyecek bir telefon mu istiyorsunuz, yoksa hayatınızı, uzun günlerinizi ve gerçekten önemli olan anları anlayan bir telefon mu? Huawei Nova Y yetmiş üç ikinci seçenek için üretildi. Yeni bir akıllı telefon satın almayı düşündüğünüzde, karar nadiren sadece kağıt üzerindeki özelliklerle ilgilidir. Telefonun hayatınıza nasıl uyum sağladığı, her sabah elinizde nasıl hissettirdiği, uzun günler boyunca size nasıl eşlik ettiği ve sessizce rutininizin bir parçası haline nasıl geldiği önemlidir. İşte Huawei Nova Y yetmiş üç tam da bu noktada anlam kazanır. Manşetlerin peşinden koşan bir cihaz olarak değil, gerçek insanlar ve gerçek anlar için tasarlanmış bir yol arkadaşı olarak. Huawei Nova Y yetmiş üçte ilk dikkat çeken şey dengeli yapısıdır. Sizi asla kullanmayacağınız abartılı vaatler veya karmaşık özelliklerle etkilemeye çalışmaz. Bunun yerine daha değerli bir şey sunar, güvenilirlik. Bu telefonda sakin bir özgüven vardır, rolünü bildiği ve bunu iyi yaptığı hissini verir. Kilidi açtığınızda, kaydırdığınızda ya da bir aramayı yanıtladığınızda her şey akıcı ve tanıdık gelir, tıpkı iyi alışılmış bir ayakkabı gibi. Tasarım, birçok kişinin kabul ettiğinden daha önemlidir çünkü bir telefonu günde yüzlerce kez dokunarak kullanırsınız. Nova Y yetmiş üç ağır ya da hantal olmadan rahat ve sağlam bir his verir. Tasarımı sade ve moderndir, gösterişli değil ama şıktır. Bir toplantıda masanın üzerine koyduğunuzda ya da dışarıda kullandığınızda oraya ait olduğunu hissedersiniz. Tarzınızı tanımlar gibi davranmaz, ona saygı duyar. Pil ömrü, ancak gerçekten iyi olduğunda kıymeti anlaşılan şeylerden biridir. Huawei Nova Y yetmiş üç, günü rahatça çıkaracağınızı bilmenin verdiği o sessiz huzuru sunar. Çalışırken, ders çalışırken, video izlerken ya da arkadaşlarınızla sohbet ederken pil istikrarlı ve güvenilirdir. Sürekli pil yüzdesini kontrol etmemek ya da her yere şarj aleti taşımamak insana büyük bir rahatlık verir. Bu sayede telefonunuza değil, hayatınıza odaklanırsınız. Nova Y yetmiş üçün performansı günlük yaşamın gerçeklerine göre tasarlanmıştır. Uygulamalar can sıkmadan açılır, sosyal medya akıcı şekilde çalışır ve görevler arasında geçiş doğal hissettirir. Bu, sabır isteyen bir telefon değildir. İhtiyaç duyduğunuzda hemen yanıt verir ve önünüze engel koymaz. Birçok kullanıcı için bu, ham güçten çok daha önemlidir. Yoğun olduğunuzu anlayan ve zamanınıza saygı duyan bir telefon gibidir.
Ekran özel bir övgüyü hak eder çünkü gözleriniz zamanın büyük bölümünü burada geçirir. Video izlemek, mesaj okumak ya da fotoğraflara bakmak keyifli ve rahattır. Renkler net, metinler okunaklıdır ve uzun kullanımda bile göz yormaz. Gününüzü sessizce daha iyi hale getiren, bunu yaparken de bağırmayan bir ekrandır. Sonra kamera gelir, mükemmelliğin peşinden koşmak için değil, hayatı olduğu gibi yakalamak için vardır. Huawei Nova Y yetmiş üç, önemli anları fotoğraflamanıza olanak tanır. Aile buluşmaları, hızlı selfie'ler, sokak sahneleri ve gelecekte dönüp bakacağınız anılar. Sonuçlar doğal ve samimidir. Fotoğrafı çekersiniz, gülümsersiniz ve yolunuza devam edersiniz. Zorluk yok, hayal kırıklığı yok, sadece basit bir memnuniyet vardır. Nova Y yetmiş üç Ü tercih etmek için en güçlü nedenlerden biri sunduğu fiyata performans dengesidir. Herkesin premium bir fiyat etiketine ihtiyacı olmadığını bilir. Bu telefon, gerçekten kullandığınız şeyleri sunar ve bunu cüzdanınızı zorlamadan yapar. Paranızı akıllıca harcadığınızı bilmek ve her gün size hizmet eden doğru bir seçim yaptığınızı hissetmek son derece tatmin edicidir. Huawei'nin yazılım yaklaşımı da burada önemli bir rol oynar. Arayüz temiz ve düzenlidir, alıştıktan sonra tamamen doğal hale gelir. Pratik olacak şekilde tasarlanmıştır, karmaşık değildir. Zamanla teknoloji gibi değil, güvendiğiniz bir araç gibi hissettirir. Bu güven önemlidir çünkü telefonunuz konuşmalarınızı, fotoğraflarınızı, planlarınızı ve anılarınızı taşır. Huawei Nova Y yetmiş üç Ü satın almak gösterişle ilgili değildir. İstikrarı, konforu ve dürüstlüğü seçmekle ilgilidir. İşlevselliğe değer veren, ihtiyaç duyduğunda çalışan bir telefon isteyen ve günlük hayatı kolaylaştıran küçük detayları takdir eden insanlar içindir. Akıl ve kalbin birlikte verdiği bir karar gibi hissettirir. Günün sonunda en iyi telefon, hayatınızı sessizce destekleyen telefondur. Huawei Nova Y yetmiş üç bunu tam olarak yapar. Sizinle birlikte uyanır, uzun saatler boyunca yanınızda kalır ve siz dinlendiğinizde o da dinlenir. Dikkat talep etmez ama takdiri hak eder. Ve bazen bir telefondan gerçekten istediğiniz tek şey budur: İnsani, güvenilir ve gerçek bir şey. Videonun sonunda umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.